Merhaba gençler. Bugün dokuzuncu sınıf M E B kitabı sayfa iki yüz seksen dördü çözeceğiz birlikte. Ee, ve konu anlatımı yapacağız. iki yüz seksen dört iki yüz seksen beşi. Başlayalım hemen. Dediğim gibi tek günde böyle bütün videoları bitirmek biraz zor oluyor ama umarım işinize yarayacak. Üçgenin çeşidine göre yüksekliğinin kesiştiği noktanın konumu demiş. Şimdi dar açılı üçgende yüksekliğin kesiştiği noktayı nasıl bulacağız biliyor musunuz? Bakın, dar açılı bir üçgenin yüksekliklerinin kesişim noktası üçgenin içindedir. Bakın şöyle. Bu yükseklik buradadır. Dar açı olduğu için buraya doksan çizebiliyorum. Bakın diğerini de aynı şekilde maviyle çizelim. Bakın buradan yükseklik çektim. Bu doksan olabilmesi için şunların dar açı olması lazım. Ve son olarak bakın şu yüksekliği de çektim ve bunların ne olması lazımmış? Dar açı olursa bunlar doksan olabiliyormuş. Bakın. Demek ki diklik merkezi üçgenin içinde ne zaman dar açılı olursa. Dik açılı üçgende artık onu çizmeye gerek yok öyle. Çünkü doksan, bakın şöyle doksan. Bakın şu yükseklik, şu yükseklik, şu yükseklik neredeymiş? Üçgenin üzerindeymiş. Darken içinde, dikken üzerinde, geniş açılı olursa, bakın buraya dikkat edin. Öğrencilerin en çok hata yaptığı yerlerden biri. Özellikle üçgende alanda çok işimize yarayacak. Bakın her şeyden önce şuraya ne çekemem? Bakın geniş açılı üçgen. Yani atıyorum burası doksan bir olsa. Yani en tam sayı olarak en küçük olan. Bakın siz buraya doksan çekemezsiniz. Niye? Toplayınca yüz seksen bir yapıyor. O yüzden diyoruz ki buraya ait yükseklikler nerededir? Bakın şimdi burada yükseklik çekeceğim. Yani şu uzantıya yükseklik çekeceğim. Bakın şöyle. Şurası dik olacak. Bu kenara yine buradan dike çekemezsiniz. Üçgen olmaz. O yüzden yükseklik buradadır ve ne olacak en sonunda da şöyle diğer yüksekliğin uzantısı da şöyle diyelim. Merak etmeyin. Oturacak şimdi. Bakın yükseklik, yükseklik, yükseklik. Eğer geniş açılı bir üçgense diklik merkezi nerede? Üçgenin dışındadır. Darsa içinde, dikse üzerinde, geniş açıysa dışındadır gençler. İkizkenar üçgende eşit kenarlara ait yükseklikler eşittir. Peki neden? Ee, çok basit bir nedeni var arkadaşlar. Bakın bir üçgenin de ikizkenar üçgense burası x, burası x. Üçgenin alanını nasıl bulacağız? Bakın alan A B C'yi B E çarpı x bölü iki, B E çarpı x bölü iki bu üçgenin alanıdır. Peki D C çarpı x bölü iki de bu üçgenin alanıdır. Gördüğünüz gibi ne oluyor bakın? Eşit kenara ait yükseklikler eşit oluyor.
Bakın tabandan, çünkü ikizkenar üçgende şu eşit kenarlar, şuraya taban diyelim. Tabandan kenarlara indirilen yüksekliklerin toplamı az önce verilen yüksekliğe eşittir. Bakın unutmayın, yükseklik toplamı yüksekliğe eşittir. Aynı şey eşkenar üçgen için de geçerli. Eşkenar üçgenin tüm yükseklikleri birbirine eşittir. Tabandan ya da üçgenin içerisinde, eşkenar üçgende bütün yüksekliklerin toplamı bir tane yüksekliği verir. Düz mantık düşünün. Yükseklik toplamı yine yüksekliği verir. Üçgenin bir köşesinden kenara veya karşı kenarın uzantısına indirilen dikme ayağı diğer köşelerden büyük açıya daha yakındır demiş. Yani diyor ki B C'den büyükse, yani açı olarak bu tarafa daha yakındır. Sebebini de şu diyor, H B yani şu şundan küçüktür. Yani geniş olan açıya daha yakındır şey mesela. Şöyle burası e, elli olsun, burası altmış olsun diyelim. Yani şu yükseklikte şu bu tarafa daha yakındır diyor. Herhangi bir üçgenin kenar uzunlukları arasındaki sıralama ters orantı var gençler burada. Kenar büyüdükçe yükseklik küçülür. Sebebi nedir? Bakın çok basit bir sebebi var. Bir üçgenimiz şu olsun. Bakın şu açıyı büyütüyorum bakın. Bakın şu açı büyüdü. Peki yüksekliğe dikkat edin. Birinci çizdiğim üçgenin, yani büyük üçgenin yüksekliği burası iken küçük üçgenin yüksekliği burası. Yani kenar büyü, açı büyüdü. Açı büyürse kenar büyümüş olur. Değil mi? Büyük açının karşısında büyük kenar olur. Ne olacakmış? Ters orantı varmış. Aynı şey kenar ortay için de geçerli. Yani A küçüktür B küçüktür C ise bakın H A büyüktür H B büyüktür H C. A'ya ait yükseklik, B'ye ait yükseklik, C'ye ait yüksek, yükseklik. V A büyüktür V B büyüktür V C. N A büyüktür N B büyüktür N C. Yani şu yükseklik, kenarortay, açıortay kendi içinde nasıl sıralanıyor gördüğünüz gibi kenarlar büyüdükçe diğerleri küçülüyor ya da kenarlar küçüldükçe yükseklik, açıortay, kenarortay büyüyor. Kendi içlerindeki sınır sıralaması şöyle. Yükseklik zaten bir noktanın bir doğruya olan en kısa uzaklığıdır. En küçük olacağını oradan anlayın. Kenarortay, açıortay, bunların arasında böyle bir ilişki vardır. Eşkenar üçgende üçü birbirine eşittir. Onu da söylemeden geçmeyelim. Evet, bakalım bakalım neler göreceğiz. Şimdi sayfa iki yüz seksen dört ve seksen beşi çözelim. Bakın burası doksan. Burası elli. Peki soruda ne demiş? A açısı kaçtır demiş. Bakın burası doksan, kırk. Buraya kaç kalır? elli. Ne görüyoruz? A B ile A C eşitmiş. Bakın bununla bu birbirine eşitmiş. E ne olacak? Tepe açısı kırk olan ikizkenar üçgende bunlar birbirine eşitse yüz seksenden kırkı çıkartıp yarısını alırsam, yani yüz kırkın yarısı kaç yapar? yetmiş. Buranın tamamını yetmiş yapması için A'nın kaç olması lazım? yirmi. Herhalde şunları nasıl bulduğumu anlamışsınızdır. doksan ile kırkı toplayıp yüz seksenden çıkarttım.
Diyor ki T noktası diklik merkezidir. Bunu gördüğünüz anda T'den geçen her şey doksan olacak. N B T yirmi beş, N B T yirmi beş, B A K elli beş, B A K elli beş. Bakın burası elli beşmiş. B A T'yi soruyor. Yani şu açıyı soruyor. Bakın kolay. Nasıl kolay? Ben şu açıyı bulabilirim. yüz seksen, şu ikisini toplayıp yüz seksenden çıkartacağım. Bunu da bulabilirim. Tekrardan bunu bulacağım. Onu da elli beşten çıkartacağım. Zaten aslında hiç işlemsiz. Şu ikisi eşit ya. Bakın doksan var, yirmi beş var, nokta var. doksan var, nokta var. Burası kaç olmalıymış? yirmi beş. Burası kaç olmalıymış? otuz. Aslında hemen bucacık bulunabiliyor. Ama şey bulamayan arkadaşlar olur diye de bakın doksan ile yirmi beş topladım. yüz on beş, yüz seksenden çıkarttım. altmış beş, altmış beş topladım. yüz elli beş. Tekrar yüz seksenden çıkarttım. yirmi beş, elli beşten yirmi beş çıkarttım otuz. Yani işlemsiz de hemen hemen yapılabiliyormuş. A B C üçgenin kenar uzunlukları on, on bir, yedi ise sıralayınız demiş. En küçük kenara ait yükseklik en büyük. En büyük kenara ait yükseklik de ne olacakmış? En küçük olacakmış. Yani H C, H A ve H B olmalıymış. Bakın uzun kenara ait yükseklik en kısa. Unutmayın. Bir A B C eşkenar üçgenin iç bölgesinde alınan bir noktadan kenarlara çizilen yüksekliklerin toplamı bana neyi verecekti? Yüksekliği verecekti. Merak etmeyin, açıklayacağım. Diyor ki şu yükseklik, şu yükseklik ve şu yükseklikse ve bunların toplamı altı kök üç ise bakın bana neyi verecekmiş? Şu yüksekliği verecekmiş. Ben tabii yazayım biraz. Bakın doksan, doksan, doksan. Bunların üçünün toplamı bana neyi verecekmiş? altı kök üçü. Bu buraya gelmez. Ortaya bir yere gelir de çok onu itinalı yapmadım. Önemli değil. Yükseklikler toplamında bunları demiş. Ne olacakmış? altı kök üç. Yani kenardan çizilen yüksekliklerin toplamı bir noktadan, iç bölgesinde alınan bir noktadan eşkenar üçgende bunların toplamı bana neyi verecek? altı kök üçü verecekmiş. Peki A B ile A C, A B ile B C eşitmiş. Bakın ne demiştik hatırlarsanız. Bu tabandan kenarlara indirilen yüksekliklerin toplamı bana neyi verecekti? Eşit olan kenara ait yüksekliği. Bakın şurası kaçmış? sekiz. Bakın nasıl bir üçgen var? sekiz var, on var. Ben buranın tamamını bulabilirim. altı, sekiz, on üçgeninden ya da Pisagor yaparak burayı tamamen bulabilirsiniz. Yani şurası kaç yapacak? Burası dört olduğu için iki, altı, sekiz, on.
Peki T bize neyi vermiş başka? A D on bir, A B par, A B'yi bulunuz demiş. Tamam, bulalım artık, kolay. Bakın ben şuraya da x dersem burası x artı iki ise burası da x artı ikidir. Bakın sekiz, on beş, on yedi. sekizin karesi, x'in karesi, x artı ikinin karesi. Buradan x'in kaç olduğunu bulabileceksiniz. on beşin. Ama özel üçgenler vardı ya. üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, yedi, yirmi dört, yirmi beş, sekiz, on beş, on yedi. Bakın sekiz, on beş, on yedi. A B kaç olmalıymış? on yedi. Pisagor yaparak bulabilirsiniz. Bakın x'i on beş bulursam burası on yedi yapar. Bakın bu yüksekliklerin toplamı eşit olan kenara ait yüksekliği verecek. B C'yi kaç vermiş? on. Bakın şurası kaç olacakmış? on. Burası da on. Niye? İkizkenar üçgen. Diyor ki şu ikisinin toplamı, bakın E D ile D E F'nin toplamı sekizmiş. Hemen ne yapacağım? Bakın eşit olan kenarlara ait yüksekliklerin toplamı bana neyi verecekti? Eşit olan kenara ait yüksekliği. Bakın bunların toplamı bunu verir. İşimize yaramaz gerçi de şurada yine aynı şekilde sekizdir gençler. Peki burada ne görüyorsunuz? altı, sekiz, on üçgeni. Bakın şunun iki katını görüyorsunuz. altı, sekiz, on. Ama ben yine de buraya y diyeyim. Yapamayanlar için sekizin karesi, y'nin karesi, onun karesi. Buranın altı olduğunu bulduk. Bize neyi sormuş? A C'yi sormuş. A C'yi artık gönül çok kolay bulabiliriz bakın. sekizin karesi, on altının karesi. Bakın şöyle dikkat edin. Şurası sekiz. Burası on altı. Burası da A C. A C'yi de nasıl bulacaktım? Kök içerisinde sekizin karesi artı on altının karesi. O da ne yapar? sekiz kök beş yapmalıymış Pisagor'dan. Peki. Burada da bir kısa yolu gö- gösterebilirim. Pisagor'u bildiğinizi biliyorum çünkü. sekize böldüm bir. sekize böldüm iki. dört bir daha beş. Kök beş. Hepsini kaça böldüm? sekize. Ben hızlıca yapabilmemin sebebi neymiş? Buymuş yani. Anladınız mı? Yani sekize böldüm, sekize böldüm. iki, bir kaldı. Sanki bir kenarı bir ve ikiymiş gibi Pisagor yapıyorum. Yani kök beş çıkıyor. Hepsini kaça böldüysem onunla geri çarpıyorum. Bize diyor ki e, B C'nin alabileceği tam sayı değerleri. Hemen bunu görünce aklınıza ilk üçgen eşitsizliğinden iki ile on dört arasında olduğunu söylemeniz lazım. Biz ne demiştik hatırlarsanız? Üçgen eğer şeyse, e, dar açılı üçgense diklik merkezi nerede olacaktı? Burada olacaktı. Yani bakın burası dar açı. Burası dar açı. Burası dar açı. O zaman ne yapmalıyım? X'in karesi. Bakın dik olsaydı altının karesi sekizin karesi diyecektim ya. Küçük olunca ne olacak? altının karesi artı sekizin karesi. Başka ne diyebilirim? Bakın burası da dar açı. altının karesi küçüktür x'in karesi artı sekizin karesi. Başka ne diyebilirim? sekizin karesi küçüktür x'in karesi artı altının karesi.
Peki buradan x'in ondan küçük olduğunu görebiliyorsunuz. Peki şuraya bakalım. Bunu karşıya attığım zaman zaten tamam, sıkıntı çıkartan bir şey değil. Negatif bir sayıdan büyüktür. Ama bir de buna bakacaksınız gençler. Muhtemelen siz şunu yaptınız ve hata yaptınız. Hocanız çözdünüz, yanlış dedi. Yani işte üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz dediniz. Ama bakın bunu karşıya atarsam altmış dört eksi otuz altı küçüktür x kare. yirmi sekiz küçüktür x kare. Yani karesi yirmi sekizden büyük olacakmış x'in. Sen üç alamazsın, dört alamazsın, beş alamazsın. Ancak altı, yedi, sekiz, dokuz alırsın. Bunları toplayın demiş. Toplayalım. on üç, yirmi bir, otuz olmalıymış gençler. Güzel sorudur. Dar açılı olmasının sebebi diklik merkezinin üçgenin içinde olması. Diklik merkezi F noktasıdır. Tamam, yani burası doksan, burası doksan. Yine ikizkenar üçgenmiş, bu parçayla bu parça eşitmiş. Hadi gelin geriye kalanları yazalım. D B dört. Bakın D B dört ise E C de dörttür. Niye? Simetrik çünkü. A E altı. Bakın burası altı ise burası da altıdır. D F'yi de bulabiliriz. Şeyi de bulabiliriz. D C'yi de bulabiliriz. Yani B, pardon, B E'yi de bulabiliriz. Ne görüyorsunuz? altı, sekiz, on üçgeni. Bunu zaten görebildiniz biliyorum. <coughs> Peki D F'ye X diyelim. Yani bakın şuraya X dersem şurası da X olacak. Neden? Çünkü şekil simetrik. Bakın burada ne, ne var? altı, sekiz, on üçgeni var ya, buraya da ne kalır? sekiz eksi x kalır. Onu göstereyim de ben. altı, dikkat et. Şurayı bilmiyoruz. sekiz olduğunu bulacağız. doksan, on. Nedir? Kareleri toplamı nedir? altının karesi artı soru işaretinin karesi eşittir onun karesi. Burada ne gördüm? Bir daha yazayım. altının karesi artı soru işaretinin karesi eşittir onun karesi. Burayı sekiz buldun zaten. Peki şimdi ne yapacağım? Yine Pisagor yapacağım. Bakın şurada da küçük bir üçgen var. Bakın Pisagor. doksan çünkü burası. Ya da burası sekiz eksi x'se burası sekiz eksi x'tir. Bakın şöyle bir üçgen var elimde. Burası x, burası dört, burası sekiz eksi dört. Şey sekiz eksi x. Ne vardı? üç, dört, beş üçgeni vardı. Bakın x'in kaç olduğunu görüyorsunuz. üç. Ha ben onu göremem hocam diyenler için ben yine yazacağım. X'in karesi artı dördün karesi sekiz eksi x'in karesi, fakat işlem kalabalığında boğuluyorsunuz. Yani o zaman benim şurada yazdığım şu üçgen de çok önemliymiş. Ona dikkat edin. Yani işinizi kolaylaştırıyor yani. T L küçüktür T M. Yani şu açı daha büyükmüş demek ki. Değil mi? Az önce buna benzer bir şey söylemiştik. K M'nin alabileceği değerler. Ya bir kere buraya x dersem, bakın x dersem, x hangi aralıktadır? Toplamlarıyla farkları arasında. Farkları bu, toplamları bu. Ben bunun kesinlikle ne olduğunu biliyorum. Dar açı olduğunu biliyorum. Dar açı. Ve dar açıysa ne oluyordu? Üçgen eşitsizliğinden x kare küçüktür sekizin karesi artı on ikinin karesi. Fakat bir de ne vardı hatırlarsanız?
Bu büyük açıya daha yakındı. Kimden daha büyük? Bakın şunu verdi ya. Bu ne demekmiş? L açısı büyüktür M açısından. Bakın bu önemli. Bunu kural olarak az önce yine göstereyim ben. Neredeydi? Bakın. B açısı C'den büyüktür. O zaman B'nin karşısında kenar C'nin karşısında kenardan daha büyük olmalıymış. Buna dikkat edin. Yani o zaman ne diyelim? X neyden de büyük olacak? sekizden de büyük olacak. Yani şu üçünü birleştiriyorum şimdi. Merak etmeyin. Geri kalan kısım çok zor değil. Bir kere x sekizden büyükse şuraya sekizden büyük yazalım. Neyden küçük olacak ona bakalım. Ee, yirmiden de küçük. Şimdi bakalım buradan sekizden daha büyük sayılar alabiliyor mu ona bakalım. X kare küçüktür. altmış dört ile yüz kırk dördü toplarsam iki yüz sekiz. Peki kare dokuzu alır o zaman. Sıkıntı yok. onu alır, on biri alır, on ikiyi alır. Karesi ne olur? on dört, on üç alır, yüz altmış dokuz, on dördü alır, yüz doksan, on beşi alamaz. Niye? Karesi iki yüz yirmi beş yapacakmış. Ee, alabileceği değer aralığını bulunuz demiş. Ha, tam sayı dememiş gençler. Çok özür diliyorum. sekizden büyük. Kesinlikle neyden küçükmüş? Ee, on beşten de küçük olacakmış. Tam sayı deseydi seçerdik. Evet. Zor soru. Çeşit kenar olan A B C üçgeni için demiş. Yani yükseklikler hep birbirinden farklı. Diyor ki H A, N A, V A. Ne demiştik hatırlarsanız? V A büyüktür. N A büyüktür. H A. Yazalım. X artı iki en büyük kenarortay. Sonra açıortay. Sonra da yükseklik. Bakın nasıl çözüyoruz bu eşitsizliği. X'in alabileceği en küçük tam sayı, en büyük tam sayıları. Bir bunu çözeceğim. Bunu bu tarafa atarsam x karşıya attım bir. Bir de şu x'ini çözelim. beş büyüktür x. Yani x hangi aralıktaymış? birden büyük, beşten küçükmüş. En küçük iki, en büyük de dört tam sayı değerini alacakmış. Hocam şunu neye bakmadık? Bakalım isterseniz. Gerek yok ama x artı iki büyüktür x eksi iki. Bakın iki eksi ikiden her türlü büyük. Fakat bence burada ben de hata yaptım bu arada. Niye? Şimdi tamam şu her şey doğru şu anda. Ama x'e iki verebiliyor muyum? Değil mi? Uzunluk negatif olmaz ya aslında. Tek tek şunu da incelemekte fayda var. Bakın x'e eksi iki de sıfırdan büyük. iki x eksi üç de sıfırdan büyük. X artı iki de sıfırdan büyük. Yani bakın hatamı doğrulayarak yazacağım şimdi. X büyüktür iki. X büyüktür bir buçuk. Zaten eksi ikiden büyük. O zaman ben ne demeliymişim? bir ile beş arasında dedik fakat uzunluk negatif olmayacağı için bakın iki sayısını alırsam düşünsenize yüksekliği sıfır olan bir şekil olabilir mi? Olamaz. O zaman hatamı düzeltiyorum. iki ile beş arasındaymış. Şuraya bir daha yazayım.
Yani en küçük tam sayı değeri üç, en büyük dörtmüş. Burada hata yaptık ve toparladık. Umarım anlaşılmıştır. Evet. Bugünlük böyle. E, bu kısmı da bitirdik. Şimdi trigonometriye geçeceğiz. E, merak etmeyin, sınavdan önce yani bu hafta hepsini yayınlayacağım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz gençler. onuncu sınıfta görüşeceğiz.